Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi bu hafta Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak, yasa Ocak'ta yürürlüğe girecek ve emeklilik müracaatları başlayacak. Takip edilen aydan itibaren iki aylık birden yatacak. Emekliliğe müracaatta aylık avans olarak da alınabilecek, emekli aylığı memur, işçi, kendi hesabına çalışanlar için farklı hesaplanıyor. Yüksek kazanç üstünden fazla prim ödeyenin emekli aylığı yüksek oluyor. Prim gün sayısının fazla olması, uzun yıllar çalışıyor olmak yüksek emekli maaşı için yeterli değil. Emekli aylığını yükseltmek için birçok yol bulunuyor. Kazancın bordroda eksiksiz gösterilmesi önem taşırken, asgari ücretin yedi nokta beş katına kadar kazançlar için prim yatırılabiliyor. E Y T kapsamında emekli olup çalışmaya devam edecekler E-Devlet üzerinden emekli olunabilir yazısını alabilecek. Kod sıfır sekiz ile işten çıkış yapılmasıyla kıdem tazminatı hakkı otomatik olarak doğacak. E Y T konusunda yöneltilen bazı soruların yanıtları şöyle: E Y T kapsamında borçlanma ile emekli aylığımı artırabilir miyim? Borçlanmalar yılı, günü doldurmak, maaş endeksini yükseltmek için kullanılıyor. S G K kanunlarına göre borçlanmalar, kamu çalışanları hariç çalışılan tarihten önce ise erken emekliliğe fırsat sunuyor. Borçlanmalar asgari ücrete bağlı olduğu için artacak. Borçlanma E-Devlet üzerinden de yapılabilir. Asgari ücrette yeni tarifeyle birlikte bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle doğum, yurt dışı ve askerlik borçlanmasının maliyeti de artıyor. Sigorta başlangıcını, prim gün sayısını öne çekerek erken emekli olacakların maliyet artışından etkilenmemesi için aylık süresi bulunuyor. Çalışırken doğum, askerlik başta olmak üzere hizmet borçlanmasına gitmek maliyeti düşürüyor. Ücret geliri elde edenler hizmet borçlanması için ödedikleri prim gelir vergisine esas kazançlarından düşülüyor. E Y T kapsamında emekli olup çalışmaya devam edenlerin maaşları, işçinin işverenle yapacağı anlaşmaya bağlı olacak. Emekli olunca ne kadar aylık alacağınızı S G K tarafından uygulamaya konan emekli maaşı hesaplama robotu ile hesaplayabilirsiniz.